Miskinlikte buldular kimde erlik var ise. Merdivenden iterler kim yüksekten bakar ise. Gönlü yüksekte gezer, dembedem yoldan azar. Dış yüzüne ol sızar, içinde ne var ise. Aksakallı bir koca bilmez ki hali nice. Emek yemesin hacca, bir gönül yıkar ise. Sağır işitmez sözü, gece sanır gündüzü. Kördür münkirin gözü, alem münevver ise. Gönül çalabın tahtı, çalap gönüle baktı. İki cihan bedbahtı, kim bir gönül yıkar ise. Sen sana ne sanırsan, ayruğa da anı san. Dört kitabın manası budur eğer var ise. Manada götürmüşler, kardeşten yar yeğrektir. Oğuldan dahi tatlı eğer doğru yar ise. Gördün yarin doğrudur, baş kogil ayağına. Çıkar ciğerin yedir, eğer çaren var ise. Gördün yarin eğridir, nen var ise ver kurtul. Ululardan öğüttür, işittiğin var ise. Az sözün erin yüküdür, çok söz hayvan yüküdür. Bilire bir söz yeter ola, sende güher var ise. Bildik gelenler geçmiş, konanlar geri göçmüş. Aşk şarabından içmiş, kim mana duyar ise. Yunus yoldan ırmasın, yüksek yere durmasın. Sinle sırat görmesin, sevdiği didar ise.